Merhaba arkadaşlar. Bugün bir teoremden bahsedeceğiz. Bu teorem diyor ki mertebesi 4 olan her grup değişmelidir. Yani mertebesi 4 olan her grup değişmelidir. Bu soyut cebirde arkadaşlar önemli bir teorem. Bazen ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda da karşımıza gelebiliyor. O yüzden hani bunu detaylı bir şekilde nasıl oluyormuş onu görmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Yani G bir grup olsun. G bir grup ve G'nin mertebesi de ne olsun arkadaşlar? 4 olsun. Biliyorsunuz ki mutlak değer içindeki gösterim bize neyi veriyordu? G grubunun mertebesini veriyordu. Şimdi G grubunun mertebesi deyince arkadaşlar aklınıza zaten tabii mertebe kavramından birazcık bilmeniz gerekiyor. Yani grubun eleman sayısı demek. Veya bu şekilde de gösterilebiliyor. Order G şeklinde. Yani grubun eleman sayısı 4'müş. Yani 4 elemanlı bir küme ki bu küme hangi özellikleri sağlıyor? Grup özelliklerini sağlıyor. O 4 tane özelliğimizi sağlıyor. Şimdi bunu söyledikten sonra şöyle şu teoremden faydalanacağız. Lagrange teoreminden faydalanacağız. Lagrange teoremi diyor ki arkadaşlar, Lagrange teoremi diyor ki bir gruptaki herhangi bir elemanın mertebesi grubun mertebesini böler. Yani mesela diyelim ki ne demektir bu? Yani herhangi bir A eleman G için arkadaşlar gruptaki bir elemanın mertebesi grubun mertebesini böler. Yani bu şu demektir. Yani A'nın mertebesi ne olacaktır? G'nin mertebesini bölecektir. Biz burada neyi biliyoruz? G'nin mertebesini biliyoruz. G'nin mertebesi nedir arkadaşlar? 4'tür. Dolayısıyla burada o zaman burada ne olacak arkadaşlar? Burada yani G 4 olduğundan, yani G'nin mertebesi 4 olduğundan o zaman A hangi değerleri alabilir arkadaşlar? A ya 1'dir, ya 2'dir ya da nedir arkadaşlar? 4'tür değil mi? A 1, 2 veya 4 değerlerini alır. Şimdi burada bu durumları tek tek incelememiz gerekecek. Yani mesela A 4 olduğunda, yani A'nın mertebesi 4 olduğunda ne olur? 2 olduğunda ne olur? 1 olduğunda ne olur? Bu durumları inceleyip ona göre G'nin değişmeli olup olmadığını ne yapacağız? Değişmeli olup olmadığını inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada Baktığımız zaman mesela diyelim ki önce A eşittir 4 durumunu inceleyelim. Şimdi A eşittir 4 olması durumu demek ki buradan şuna anlıyoruz. A bütün G'deki elemanları üretiyor demektir. Çünkü A'nın mertebesi 4 ise G'nin de mertebesi zaten 4. Dolayısıyla bu ne olacaktır arkadaşlar? G A tarafından üretilen bir grup olmuş olacak ki G A tarafından üretiliyorsa o zaman G nedir arkadaşlar? G devirlidir. G devirlidir. G devirliyse arkadaşlar devirli her grupta değişmeli olduğundan ne olacak? G değişmelidir arkadaşlar. Şimdi A'nın mertebesi 4 olduğunda G A tarafından üretilen bir devirli grup olmuş oluyor. Dolayısıyla devirli her grupta değişmeli olduğundan G değişmeli olmuş oluyor. Zaten istenen de bizden istenen de budur arkadaşlar. Zaten diyor ya mertebesi 4 olan her grup değişmelidir. Bu tabi A'nın mertebesi 4 olduğu durumda bunu bulduk. Şimdi A'nın mertebesi 1 veya 2 olması durumunda. Şimdi bunları inceleyelim. Bu birinci durumdu. Bu birinci durumdu. Şimdi ikinci durumu inceleyelim. İkinci durumda arkadaşlar ne olacak? A'nın mertebesi ne olsun? Burada bu iki durumu birlikte inceleyeceğiz. 1 ya da 2 olması durumunda. Şimdi A'nın mertebesi 1 ise bu ne demektir? A'nın birinci kuvveti. Yani A bir defa işleme girdiğinde bu bize neyi verecektir? Birim elemanı verecektir. Şimdi A'nın mertebesi 2 olduğunda A'nın iki defa işleme girdiğinde bize birim elemanı verecektir. Yani burada her halükarda arkadaşlar ne olmuş oluyor? A'nın karesi, yani A'nın iki defa işleme girmesi, yani burada zaten A'nın karesi E'dir değil mi? Buradan da zaten yine nedir? A'nın karesi yine E'dir. Şimdi o zaman her iki durumda da ne oldu? A kare eşittir E oldu. Bu da ancak ve ancak nedir? Her iki tarafta A'nın tersini işleme koyduğumuzda ne olacaktır arkadaşlar? A eşittir A'nın tersi olmuş olacak. Şimdi biz bu bilgileri kullanacağız. Ondan dolayı bunları yazdım. Şimdi bizim göstermek istediğimiz şey nedir arkadaşlar? Değişmeli olduğunu göstermek istiyoruz ya. Yani her AB eleman G için arkadaşlar AB BA mıdır? Yani bizim istediğimiz şey budur arkadaşlar. Şimdi AB G'nin elemanıysa biz biliyoruz ki kapalılık özelliğinden, yani her AB eleman G için kapalılık özelliğinden ne olacaktır arkadaşlar?
A, B, A işlem B de G'nin elemanı olacaktır değil mi? Kapalılık özelliğinden. Şimdi A, B G'nin elemanıysa biz biliyoruz ki G'nin bütün elemanlarının karesi birim elemana eşit. Ve bu da buradan da hangi sonucu elde ediyorduk? Buradan da arkadaşlar şunu elde ediyorduk. A eşittir A'nın tersi. Yani biz şöyle diyebilir miyiz? A, B G'nin elemanı olduğundan arkadaşlar. Yani AB'nin iki defa işleme girmesi demek, yani karesi neyi verecektir? Birim elemanı verecektir. Biz buradan da neyi biliyoruz arkadaşlar? AB eşittir AB'nin tersine eşittir değil mi? Yani şuradaki özellikten. Şuradaki özellikten arkadaşlar. Yani bu iki özellik şuradan geldi yani. Şimdi arkadaşlar bunu kullanalım. O zaman şöyle diyelim. O halde ne diyeceğiz arkadaşlar? O halde AB eşittir AB'nin tersi ise gruplarda çok bilinen bir özelliktir. AB'nin tersi nedir arkadaşlar? B'nin tersi çarpı yani işlem A'nın tersi. Yine şu özelliği hatırlayalım. Şu özelliği tekrar hatırlayalım. Bakın A eşittir A'nın tersiymiş. Yani A'nın tersi A'ya eşit, B'nin tersi de B'ye eşit olacak. Çünkü A ve B neyin elemanı? G'nin elemanı. Biz buradan ne biliyoruz arkadaşlar? B'nin tersi B'ye eşit, A'nın tersi de A'ya eşit. O zaman şimdi şuraya tekrar gelelim. AB neye eşit oldu arkadaşlar? AB B A'ya eşit oldu. Şimdi şöyle diyebilir miyiz peki? A'nın mertebesi 4 olduğunda devirli oldu. Zaten değişmeli. A'nın mertebesi 1 veya 2 olduğu durumda da her AB eleman G için AB eşittir BA oldu. Dolayısıyla şöyle diyelim. Sonuç olarak her AB eleman G için arkadaşlar AB eşittir BA olduğundan G nedir arkadaşlar? G değişmelidir. Ki bu da nedir arkadaşlar? Ki bu da istenendir. Böylelikle arkadaşlar soyut cebirdeki önemli bir teoremden bahsetmiş olduk.